Was besteht wie will je News?
Kardeşim Süleyman kazanabilecek mi? Orası önemli.
Adamın 55K Tristana'sı var oğlum ya.
Ya kardeşim ben oynuyorum.
Bırak.
Geri geliyor, beni deniyor. Cevaplarınız sorunlarımıza. Bikini kural neye dönüyor? Beni geliyor, beni geliyor. Geri geliyor,
Demir Solari çıktım şimdi kanka.
sorunlarımıza. Bikini kural neye dönüyor? Beni geliyor, beni geliyor. Arada duvar beni de arama. Çekil yola.
Ahri stun vurdu. Senna stun vurdu. Warwick ulti vurdu tuttu. Hangisinden çıkayım birader?
Neler var? Sanmıyorum bir şey bilmedi.
Vur abi şuna, vur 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 vur.
Vuracak canım yok.
Seni sevmedi. Almıyor kafa görmedi. Ey sorun değil artık.
Merhabalar arkadaşlar, ben Kerim Çelikten. Bugün sizlerle birlikte Support'ta Alistar oynayacağım ve arkadaşlarım var bugün. Eğlenceli bir maç olacağını düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. SANSARSÜLO var arkadaşlar yanımda. SANSARSÜLO. Sansar Sülo'ya oyun öğreteceğiz bugün.
Evet.
<laughs>
Hadi hadi sen bir lane'e gel yürü.
Adam oyuna başladığından beri Tristana oynuyor arkadaşlar. Ben bir base atayım kanka. İtem almamışım ya.
Ya al işte. Al amına koyayım.
<laughs>
Al minyonlar geliyor, adamlar şimdi gelecek. Al.
Al.
Al amına.
<laughs> Al yandı.
Süleyman gene
Sövme diyor.
<laughs>
favori totemini atmış oraya. <chuckles> Favori çalışsın da bekliyor adamı.
Hayır bir de ama Akali bu ne yapıyor? Akali'de de item yok.
Akali nerede oğlum?
Ha var. Tamam tamam varmış karşıda.
Akali ne alaka ya? Ya
Ya
Vallahi ya, mal
Süleyman.
karşıdaymış, sus.
ya, <laughs> karşıdaymış diyor.
Ha.
<laughs> E hadi vuramıyorsun ama son vuruşu.
Ya sen bir sussana amına koyayım, oyununu oyna. Oynayacağız biz de.
Ben hemen 2 level olalım, direkt önüne atacağım adam. Sen E açtın değil mi kanka ilk?
Yardım etsenize, burada adam. Hey.
Geliyorum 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 geliyorum. Lan oğlum 2 level
Sende var
Gel gel
bile olmadık
mı o?
gel gel gel.
ya.
Adam bir level.
Tamam. Ama öldün.
Ölmedim daha, ben geliyorum. Gel.
Nazım sen de gelirsen iyi olur. Kanka gel. Nazım gel.
Gel. Yolla yolla yolla. Yolla.
Oğlum bir level'ım daha ya.
Şifa bas. Şifan da yok değil mi?
Yok kanka yok. Aldı orayı.
Süleyman şifa bas.
Nazım al orayı. Çok güzel kardeşim.
Süleyman şifa niye basmadı?
O öldü. Ben şuradan kaçıyorum artık. Sülo kaç, Sülo kaç.
Of.
Adamsın lan Sülo. Helal olsun, adamın mavisini kırmızısını aldın. Tamamdır kardeşim. Birebir kill aldık verdik.
<sighs> Nazım vermeseydi de ben
Abi Nazım vermesin değil.
Aynen ya abi.
Orada neden bana şifa atmadın Süleyman? Neyi bekledin o şifa için? Şifa
<laughs>
kardeşim gerideydin geride.
bastım sana. Lan oğlum şifanın range'indeydim ben o sırada sana doğru koştum, görmedin mi?
Hayır kardeşim, benim gördüğümde sen gittiydin, şifaya gerek kalmadıydı.
Allah.
Nazım al orayı.
Tamam ya tamam.
<clears throat>
Yamultacağım. Adam orada, devam et. Geri kaç sen. Tamam kaç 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 kaç. Kaç kanka geri. Tamam. Erken attın şifayı.
Beklen. Beklen geliyorum. Geldim. Skill mı?
Yok bekle.
Va va va. Gel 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 gel.
Gel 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 gel. Süleyman atla.
Vur buna kanka.
O sende Süleyman.
Alamadım alamadım. Minyon çok vurdu.
Tamam kardeşim. Tamam Nazım çıkabilirsin artık kanka.
Çekiyorum galiba annem. Her neyse. İyi vurduk yine, ne yapalım?
Benim skiller yoktu. Başta bekleseydiniz biraz.
Ya skill mı diye onu sorduk ya işte.
Bu büyük minyonu ben alıyorum.
Yok dedim de.
Ha tamamdır. Süleyman ben buna gireceğim, tamam mı kanka?
Tamam.
Skill'in var mı?
Var.
Tamam. Ben bunu aldım.
Ya senin Allah belanı vermesin.
Tamam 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 kaç kaç. Adam range'e girmedi kanka. Yoğunlaşma süresinde geri kaçıyorlar. Bak 9 saniye sonra bir daha gelecek.
Ananı be.
Ona bir tane vursaydım be Sülo. Öldü öldü tamam öldü. Hadi o da ölür.
Süleyman onu da vur. Tamam. Ah be.
Hadi be. Süleyman ölüyordu lan adam.
Bırak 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 bırak. Farma gel bırak. Farma gel bırak.
Tamamdır. Çok güzel kardeşim.
Ahri'nin cana bakın ya. Sal size geliyor.
Dönelim mi Süleyman? Gel gel.
Totem attı totem.
Size geliyor bak. Size geliyor.
Totem at. Tamam gör.
Totem at diyor adam geliyor, görmüyor musun?
Ya geliyor da adam ejdere girdi bak, bize değil. Farmı item. Büyük farm var. Farm var.
Ejder'e girdiyse ejder <laughs> alalım o zaman.
Ejder'e giremez o adam.
Gel adam alalım şurada.
Süleyman harbiden.
Bir dakika. Farmı item. Bir farmı item bir saniye.
Adam burada Sülo. Gel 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 gel.
Ya abi
Vur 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 vur. Helal. Sen de o, sen de kesti.
sen nerede?
Ben de sal.
Tamam kardeşim.
Al.
Adamsın be.
Helal. Vur
Ejder'e gel, ejder'e
Öldün lan.
vur vur vur.
gel, ejder'e gel. Bak salak.
Ejder öldük anasını satayım ya.
Ananı sattımın
Nazım yemeyelim bak.
Abi
ya.
Totem var yeri.
Süleyman başta gelseydi bu kadar uğraşmazdık ki zaten. Adam farm diyor ya. Allah Allah.
Ah. Gelmedi W. Kardeşim abi niye bu kadar agresif
Yandık ya. <laughs> Yandık ya.
Amına koyayım girme diyorum adama hala üstüne üstüne atlıyor abi. Bekle şurada farm.
Oğlum ejderi alsın daha mı iyi? Ay aldılar şimdi senin yüzünden.
Ne oldu ebenin ama aldı ejderi gene.
Abi bizim mid de çok geride Sadık.
Tamam tamam. Bu ne yapıyor lan daha burada?
Yani.
Anasını sattım onu.
Kerim siz şey yapın sadece Süleyman sadece farmla Lane'ye oynan siz.
Tamam tamam biz hallediyoruz burayı zaten ya.
Ay, o.
Sen bak çok ileri gidiyorsun adamın dibine dibine gidiyorsun.
Ya bir dur. Birader girme. Pasif oyna biraz girme. Ya amına koyayım girme diyorum.
Ben öldüm Gardo. Ben öldüm ya. İyi bakalım.
Beyz atam. Abi boşu boşuna adamlar minyon veriyor.
Ali'ye bak ya.
Şu minyona baksana abi.
Çok fazla minyon var aynen haklısın kanka. Tamam orada durma, durma galiba orada bak.
Adam
Adam öldürecek seni.
ya öldüremez o beni de. Dürt onu, dürt onu, dürt onu zıplat. Zıplat onu. Bak. Sen yiyeceğim bana gelme.
Range'e girmiyor kanka dur.
Tamam bir dürtsene adamı.
Kardeşim range'e girse dürteceğim zaten.
Tamam çık geri, çık geri. Birader bir çık geri ben base atayım. Bak öleceksin. Öleceksin çık geri amına koyayım.
Anasını satayım ya. Dürt onu diyorsun. Dürtsek gelmiyorsun vurmuyorsun.
Abi dürt diyorum
Ben seni anlamıyorum <laughs> kardeşim. E dürt oğlum ne yapayım? Karakterin yapabileceği şey bu kadar ya.
adam
Allah Allah dürt diyorum diyor. Stun üstüne stun yiyoruz kardeşim.
birader
Dürt onu diyorum. Vuracaksan dürt dersin.
yaram kule altına girme senin minyonu almasın.
Hayret bir şeysin ya. Devam et devam et hadi.
Barikat. Ya Allah aşkına Kerim benle beraber oyna birader tamam mı?
<laughs> Oğlum Allah aşkına bak 10 tane farmım var.
Allah
Birazdan seni geçeceğim. Allah rızası için oyna şu oyunu bak.
oyundan şimdi gir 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 gir.
Giriyoruz mu?
Amına koyayım sana da yetiştireyim.
Kardeşim stun yiyor stun yiyoruz.
Ya stun yesin Kerim.
<laughs> Mal mısın stun yiyor?
Ultim var adamın canı yok. Allah Allah.
Lan mal mısın adamın şeyin var lan. Bir belirli bir mesafen var atlayabilmem için. Salak mısın çocuk?
Adam base atmıştır altını dizdi amına koyayım. Şimdi alacak. Adam bir daha hiç demeyeceğiz.
Aynen kanka. Neden acaba? Bir düşün.
Birader ben bir kere öldüm adama onu da şeyin orada öldük. Gel şu kuleden altın var alalım bunlar.
Hadi alalım. Hop bak şimdi nasıl vuracağız kuleye. Anasını avradını satayım. Uy. Tamam.
Kerim dürtebilirsen birini dürt.
Kanka bak bu çar dürtme değil. Bir anda girip öldürme çarı.
Gel işte o zaman gel.
Kardeş. Vur kanki. Hadi be.
Geliyorum gençler.
Tamam. Tamam Sülo. Adamsın be.
Çık çık.
Çık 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 çık.
Önümü tut, önümü tut, önümü tut.
Artık.
Allah seni kahretsin be.
Abi adam tutuştur attı zaten. Tutuştur attı.
Gel. Süleyman gel ejdere gel direkt.
Geldim geldim.
Saç görüşüyor bakalım. Heh.
Ben adama stun'ı koydum. Vurun abi o adama. Ben ultim de var benim.
Ahri bana aldı. Ahri'ye gel, Ahri'ye dön, Ahri'ye dön, Ahri'ye dön.
Bak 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 aldım onu.
Ahri'ye dön.
Helal.
Hadi.
Standa.
Stunladım kardeşim. Vurun ona.
Hiçbir şeyim yok.
Tamam tamam. Nazım o adama bence hiç zorlama. Ahri'ye geliyorum bir daha.
Tamam.
Geldim Ahri'ye.
Helal. Dur. Geliyorum geliyorum geliyorum. Vur.
Alma.
Helal. Süleyman şurada atla.
Adamı buraya doğru attım.
Yok yok, sıçram yok. Olsa W'm olsa atacağım.
Benim hiçbir şeyim yok kanka.
Süleyman vurmadım lan.
Çok güzel be. Çok güzel. Kaç kaç Sülo kaç. Tamam kaç.
Süleyman çekil. Süleyman çekil.
Süleyman'ı öldürtmedik gene.
Geliyorum ben.
Sansar Sülo be. Adam giriyor giriyor alıyor.
Gel, ultim var, gel gel gel, ultim var, gel. Gel.
<laughs> İşte bu be.
Süleyman çık.
Kaç kaç Sülo kaç.
Süleyman çık.
Allah be.
Lazım çık.
Süleyman çık. Ben tutacağım seni. Çık.
İşte bu be.
Ah be.
Alamam, hiç manam yok.
Tamam tamam tamam.
Mana yok. Mana olsa alacağım.
Tamam kanka, Süleyman'ı öldürtmedik. Gene
Süleyman
Mana olsa alacağım.
öldü.
ölmesin diye kendimi heba ettim lan.
Ejder de bizde kalmış. Çok güzel.
Ejder aldım ya, çarpı kime attım?
Adamsın.
Kardeşim yani burada oyuncu.
Karşı ADC'den bir tık daha üstte bizim Sülo şimdi.
Oyuncu da
Sadıç bak bu adam item çıkmamış Süleyman.
Evet.
Senin item bitmiş artı ayakkabın bitmiş. Çok güçlüyüz şu anda onlardan. Direkt girelim.
direkt girin aynen.
Ultiyi şeye attım ya. O ormana attım. Dur farmı biraz dondurabilirsen diyeceğim ama dondurma. Bırak bırak, dondurma. Bırak.
Donduramam kanka. Çok hasar yerim.
Oo, adam bana geliyor hacı.
Tamam adam şeyini kullandı. Ben giriyorum buraya Süleyman.
Gir. Gir.
Tuttum orayı.
Ben Darkin oluyorum hemen.
Tamam bu da ölür Süleyman. Hadi be. Hadi be. 2 1.
Süleyman vur. Helal çık.
Tamam be.
Çok
Çok güzel kardeşim. Yürü.
Şuraya totem at varsa totem at.
Yürü yürü. Totem yok kardeşim.
Kardeşlerim ben Darkin oldum hemen.
Şuraya bir totem bırakabilirsen bırak kanka ya. Sende yok mu totem?
Totem yok ben. Yok. Şunlara bir item mi çekeyim? İtem alıp gelin kuleden altın alalım.
Direkt zaten benim de pasifim vuracak şeye, kuleye. Sen de koy E'yi kuleye.
Dur gelmedi.
Kaç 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 kaç. Tamam ben bunu iterim.
Var geliyor.
Hayır sıkıntı yok. Hop kafasına bir tane yesin bakalım o.
Kral geliyorum.
At be item item. Dal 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 dal.
Dalma dalma.
Ya dalsana be amına koyayım. Çık.
Ahri geldi görmedim mi? Nasıl çıksın olan galiba.
Ahri geldi oğlum ya. Ben seni koruyacağım diye.
Sen de öldün.
Seni koruyacağım diye Süleyman dalınır mı ya? Adam geldi görmedin mi?
Ahri'yi görmedim birader, Ahri'yi görmedim.
E hadi çık tamam her neyse ya. Gal yapacak bir şey yok.
Adamların dördü de burada oynuyor ki birader, bizim mide baksana.
Abi mide bakın, topa bakın. 1-8 adam ya, 1-8. Adama kill aldırdığım halde 1-8 bir de ya.
Maşallah.
Abi Akali olmuş 12 level. O Akali'yi nasıl keseceğiz?
Halledeceğiz kardeşim, sen rahat ol. Şimdi bu adam sadece şeyi çıkmış, Kraken'i çıkmış, hala botu yok.
Tut onu. Tut onu lazım. Sal. Nazım salsana.
Kardeş kill almam lazım da.
Sıçra attım ya bir de salacaksın diye.
Her neyse asist aldın. Giriyor Süleyman. Atla o adama. Yeme Süleyman. Kırmızı bir şey gelirse sağ sol yap. Heh öyle yap. Aferin. Heh.
Bu adamlar buradalar hala.
Helal. Helal. Gel gel gel. Oynarız buraya. Kerim.
Oyna sen oyna.
Kanki Caitlyn bende, Caitlyn bende, çıkarmıyor beni buraya.
Abi
Caitlyn beni çıkarmıyor şu anda.
adamlar bana fokuslandı. Bir oynasınız.
Geliyorum şu anda.
Süleyman atla.
Yok abi ben adamlar başta bana fokuslandı. Canım yok.
Kardeş adamlar hiçbir şey.
Çık.
Ha sen öldün mü?
Öldüm birader.
Abi yok.
Xerath'a bak be. Xerath.
Yok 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 yok.
Xerath.
Abi çıksan orada olacaktı ama.
Bir tane skill at. Bir tane skill at.
Demir Solari çıktım şimdi kanka.
Abi bana fokuslandı, ben hiç oynayamadım fokuslandığı için.
Sen benden ayrı kaldın ya. Bir de beni Caitlyn çıkarmadı oradan.
Gel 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 bir de gel. Bir de gel sen gene onları bir ezelim.
8, 7, 6, 5. Geliyorum hemen.
Xerath yok abi bizde pasif. Xerath pasif. Darius pasif. Sadıç. 8 level kaldım ya. Ejder geliyor 10 saniye sonra. Midi için Ejder'e geçen. Botu itsin birisi de. Aha burada adam.
Aa geldi geldim geldim geldim. Tamam geldim. Dayan. Öldürsün onu ya. Dur. Geldim, tamam geldim.
Abi ona sıçra atmanın manası yok ya. Niye sıçra
Taş
Kanka benim
at?
tutmamız lazım.
Hextech sıçra var ya.
Ejder'e gel. Ejder'e gel. Ejder'e gel.
Almamız lazımdı. O adam zaten buraya kadar vardı bir de. Değil mi?
Aynen.
Abi ben bir bot farmını itip gelen ben.
Ya botu boş ver şimdi Ejder var. Gel buraya.
Geliyorum hadi.
Ejder önemli kardeşim.
Ejder'e gir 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 gir. Saç şu totemi temizle.
Ahri geliyor.
Ahri giremez giremez o. Sen bana bırak. Gel.
Kardeşim ejder varken Ahri'yi boş ver sen şimdi. Neyse vur vur ejdere vur, ejdere vur. Tamam.
Aldık Ejder'e. Çıkın.
Gel gel gel.
Çıkın çık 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 şunu ye. Bana bırak oğlum ne yapıyorsunuz ya?
Saç zaten sen darginsin ya.
Tamam şuraya gidiyorum ben.
Tamam.
Kerim.
Adamın at.
Süleyman gitsin sen benimle gez.
Ben Süleyman'la gezem oğlum ya.
Mantıklı olur mu?
Arkanızda, arkanızda. Yeme. Ah ah ah.
Tamam. Tamam tamam tamam.
Kanka ben bir
Abi bu adam beni keser level.
Ne yapıyor lan bu?
Geliyorum geliyorum. Oraya doğru geliyorum. Arkadan gelecek.
base atıyorum ben. Base atıyorum.
Kanki demir solerimiz
Haberin
Sen base at.
var, gel gel. Beyz atma Süleyman. Demir soleri var, basarım.
Gel.
Kalkan veriyor, gel.
Şurada adam, şurada lan, şurada adam.
Nerede?
Demin buradaydı, şimdi bak. Bak.
Geldim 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 geldim. Bunu tuttum.
Ananı satarım ha.
Tutun orayı.
Helal Süleyman.
Çok güzel be. Alırsınız orayı.
Geldi, geldi.
Abi Ahri Akali bana ulti atıyor ya.
Tamam tamam, çok güzel. Akali bana attı ya. Anasını sattım onu.
Bana ne attı o? Bak bir bak bak, bu da canı full bak.
İlk ultisini bana attı, ikincisini sana attı.
Canı full EQ hiçbir şey atmıyor ya.
Abi canı full, canı full. Hiçbir şey atmıyor gerizekalı.
Ya tilt oluyorum böyle oyunlara ya.
<laughs> Sıfır oynayış ya.
Kur'an çarpsın tilt. Adam ikisi de hero denemeye girmiş. Sadece adam normal gama diyor. Hero deniyoruz diyor ya.
Şuraya tuttum bari de birader.
Normal game mi diyor. <laughs>
Şuraya tuttum da.
Geliyorum geliyorum, tutacağız şimdi orayı.
Adam var bak.
Geliyorum size doğru. Vur şuna bir saç. He. Birini bana yolla.
Bekle, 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 bekle. Bekle, bekle. Pasif oyna, pasif oyna. Pasif oyna, bekle, pasif oyna Nazım.
Tamam. Stun'ı yedi o. Çok güzel.
Abi ben bir base atıyorum.
Şunu bir alın abi. Alın onu be. Al onu. Heh, tamamdır.
Ya gel şuraya bir bana biri at.
Geliyorum Nazım, arkadayım. Bir dakika. Caitlyn burada beni tuttu kanka. Geldim oraya, dur. Çok güzel be.
Yapabildiğim en iyisini yaptım ya.
Oynarım ona da, oynarım ona da.
Helal Süleyman be, tamam.
Geldim geldim, devam et Dari, devam et.
Stun yedim ben.
Ah.
Çek Dari, orayı çek.
Ah.
Ah. Abi işte salsak oraya var ya olacak da.
Yok kanka, bu adam hiçbir işe yaramıyor ya.
Abi o, ben size diyorum ya, o adamla bak sen adam bariyeri nerede açıyor Sadıç ya?
Gerçekten hiçbir işe yaramıyor ya. Oğlum bu adamlar sürekli stunlıyorlar bizi ya. Ne yapabiliriz bu adamlara karşı?
Kankam.
Sadıç bu adamlara karşı hiçbir şey yapamayız.
Kankam.
Adamların şeysi var abi, midiyle şey solos taşıyor. Bak konuşamadım, sinirlendim galiba ya.
Kanka Nazım pasif oyna ben gelene kadar.
Sinirlenme ya, sinirlenme.
Nazım pasif oyna. Ölme Nazım. Ölme.
Ya dur lan bir, ben ölmem ya.
Öldü öldü.
Ananı satayım ha.
<laughs> Lan dur lan, ben ölmem ya.
Gel buraya gel gel, hepsini alırım. Hepsini alırım gel.
Geldim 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 geldim.
Oyna.
Beni bekle, beni bekle Süleyman, girme. Adam.
Öldürdü Süleyman, bir daha atla.
Bir daha atla Süleyman.
Atla Süleyman.
Helal. Helal Süleyman.
Farmı öleceğiz amına koyayım.
Ölmezsin ölmezsin. Buradan biri geliyor bak.
Tamam bu adamı bir daha tuttum.
Allah Süleyman bak arkanda Akali var. Allah Süleyman seni
Ya Süleyman adamı niye itiyorsun ya?
Ya abi dur bak bakayım.
kahretsin ya.
Ah! Akali kesti. Oyna.
Süleyman arkanda Akali var diyorum. Duymuyor musun sen beni?
Duydum da geç duydum kankam. Stunla stunla.
Vur bir tane vur. Helal. Tamam öldü öldü bırak.
Hadi. Çık çık çık.
Çık çık.
Çık çık.
Tamam tamam.
Nasıl bir ulti açtın lan sen öyle ha?
Bana gelir diye düşündüm de gelmedi. Hoppa o da öldü.
Tamam.
Çok güzel baba.
Ben midi itiyorum oradan kırmızı alacağım tamam mı?
Çok güzel çok güzel. 16 asistim olmuş şimdiden. Hadi bakalım.
11 6 oyun da işte beni öldürtüyorsunuz, öldürtmeseniz.
Kardeşim sen çok değişik giriyorsun ya. <laughs> Hiç beklemediğim şekilde giriyorsun.
Kankam girdim alıyorum.
Abi öldürdün. Öldürdükten sonra W'yu spamla gal sen ya. Spamlamıyorsun.
Kankam stunladım işte adamı bir daha kovaladık ya. Nazım buraya gel. Nazım buradaydı adam. Geldi.
Ne yapıyor orada o?
Gel. Gel gel.
Süleyman ben yanındayım zaten görmüyor musun beni?
<laughs>
Adamı
Geldim geldim geldim, dayan dayan. Tamamdır kardeşim.
Saldım hadi.
Hemen hallettik orayı da. Adam alacak vallahi, ne biçim can yeniliyor ya.
oyna.
Ay ya. Aa!
Geldim geldim geldim, Ahri'ye geldim. Ah be. Aha burada Akali var lan.
Akali de orada. Akali de orada, dikkat et.
Hadi görüşürüz Akali.
Ulti attı adam.
Akali'nin amına koyduk.
Helal. Helal. Süleyman atla bir şeyler yap lan vur.
At, at.
Helal. Tamam.
Görüşmek üzere. <laughs> Nasıl çaldım ama.
Mid'deki farmı alamın abi.
Abi mid kuleye yaran ve ondan sonra kuleye yar, barona geç.
Devam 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 devam. Buraya yer hemen. Benim pasifim de var. İyi vururuz buraya.
Mid kuleye yar, barona.
Caitlyn atla. Helal.
Gel gel barona gel.
Sonra
Barona gel. Barona gel. Barona gel. Zor.
Baron alamayız şu an. Sadıç ne baronu ya?
Abi kurtarın beni. Lan önüme geç. Allah belanı versin senin ya.
Çık ya, çık oraya alamayız.
Adam önüme geçmekten aciz ya.
Çıkın.
Gerçekten garip bir çocuk ya.
Ah Nazım be, ah Nazım be.
Güzel koydu. Güzel koydu. Allah Allah. Oğlum bu çocuk gerçekten çok garip ya.
Allah kısaca adam oynama da bilmiyor yani. Vallahi sinir artık oldum ya.
Lan adam Caitlyn ulti atıyor. Önüme geçmiyor ya. Adamın önüne geçeceğim diye zorluyor. Garip. Gerçekten çok garip.
Abi gelin bir de şu kuleyi koruyalım. Mide gel. Mide gel.
Bir tane bundan alalım. Ananı satayım ha. Bir tane de şundan alayım. Tamamdır. Geliyorum hemen.
Şu zekiyi sana bir vereyim kardeşim. Biraz daha çok vur. Ananı avradını. Gel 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 buraya gel. Kime vuruyorsun sen? Beyin yoksun seni.
Saç Caitlyn'i atla.
Bir dakika.
Arkanızdayım.
Lan oğlum Nazım sen niye atlıyorsun Süleyman?
Kim atladı ona?
Süleyman atladı oğlum.
Ben atladım da.
Bekle lan Süleyman.
Nazım oynama.
Çık sağda.
Oynama.
Ben yetişemiyorum ya.
Onunu satayım.
Abi ultiye de kapatmazsınız ki ya. Ultiye de kapatmazsınız ki ya.
Oha be abi.
Oğlum arka Akali geldi zaten ya.
Yok yok ya abi, oynayan <laughs> yok ya.
Evet be Sadıç ya. Yok abi yok. Görüyorsun Sadıç ya takımı.
Vallahi benim yapabileceğim
Süleyman iyi
Bizde kaldı ya.
hiçbir şey yok.
buffladık yalnız.
O 13-7 oynuyorum.
Oğlum biz iyiydik lan.
4 asist var yani.
Kur'an çarpsın biz çok iyiydik. Şu mid'e bak Sadıç, mid farkına bak ya.
Gel gel. Gel gel gel.
Abi öyle yetişemiyoruz adamlara.
Gel gel gel.
Çok fazla hızlılar ya.
Gel kankam gel. Gel gel. Gel buraya kuleye gel. Çabuk gel. Beni yalnız bırakma, çabuk gel.
<laughs>
Oğlum doğmadık daha nasıl gelen mal mısın sen? Helal be Süleyman.
Öldü.
Ne atladı öyle?
<laughs> Oynadım be
Ah.
Süleyman neredesin?
Kardo. Geldim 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 geldim.
Farm it, farm it.
Girme. Girme farmı. Girme girme girme.
Gir gir şimdi gir. Oynarız.
Girme girme girme. Akali var. Girme.
Ben giriyorum Kardo.
Gir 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 gir. At birini bana doğru.
Abi Akali'ye yapmayın ya.
Ananı sattım çocuğu.
Kankam geri çık geri çık. Akali alacak birader inatla.
Akali öldü. Öldü öldü.
Abi yapacak bir şey yok. Akali öldü de. Ana Akali de ölmedi anasını.
Akali ölmedi.
Tristana doğuyor. Bizim adam ne yapıyor burada be? Bu adam ne yapıyor ya? Hadi kanka. Hadi be, öldün.
Hadi standdan çıkamadım ki standdan.
Bu adam ne yapıyor ya? Çok merak <laughs> ediyorum abi. Çok. <laughs> Bu adam ne yapıyor ya?
İzliyor bakalım Süleyman nasıl ölecek diye izliyor adam.
Baba Allah belanı versin senin ya.
Bak bak.
Mal mal. Abi çıkma diye.
Standdan çıkamadım birader standdan.
<laughs> Tamam.
Bak gittim Akali dönse Akali can çalıyordu. Akali'ye ultiyle attım, öldürdüm amına koyayım. Geri dönemedim. Ne yapayım abi? Standdan çıkamıyorum ki.